Uyum Prefabrik ekonomik ve güçlü yapıların başında bulunan prefabrik konutlar, yüksek teknoloji kullanılarak üretilip profesyonel ekip ve ekipmanlar sayesinde kurulmaktadır. Prefabrik yapılar mevcut beton zemin üzerine alt rayların montaj edilmesiyle başlamaktadır. Alt rayların döşenilmesinin ardından yapı gölgesi alınır ve köşe başlangıç profili yerleştirilir. Daha sonra projede gösterildiği gibi duvar panelleri taş bağlantı profillerini kullanarak montaj edilir. Kurulum esnasında pencere kasalarını yerleştirmek için pencere alt panel ve pencere üst panel ayrı ayrı yerleştirilmelidir. Yapı kolon ve girişleri özel aparat sayesinde kaynaksız ve kolay montajlanır. Panel montaj işlemi tamamlandıktan sonra panellerin üst kısmına tavan alçıpanlarının montaj edilebilmesi için özel omega profili yerleştirilir. Bu işlemlerin ardından yapının çatısını oluşturmak için H profillerinin üzerine önceden kaynaklanmış aparatların içerisine makas profilleri sırasıyla projeye uygun montajlanır. Montaj işlemi bittikten sonra taşıyıcı makaslar üzerine omega aşık profilleri projede gösterilen ölçülerde vidalanır. Daha sonra makas uçlarına özel şekillendirilmiş elektrostatik boyalı saçak ve alın saç malzemesiyle kaplanır. Bu işlemlerin ardından yağmur suyu tahliye dereleri montaj edilir. Bina kaba kurulumu bittikten sonra iç kısımdan fabrikada duvar üretimi sırasında açılmış kanal içlerinden elektrik tesisatımız sıvı altı olarak projede belirtilen elektrik planına göre montaj edilir. Bina içi temiz su ve pis su tesisatı sıvı altı olarak çekilir. Çatı altı tavanımızı oluşturmadan önce alçıpan levhalar ölçülerinde kesilerek tabana yerleştirilir. Ardından çatı arası izolasyon malzememiz boşluk kalmayacak şekilde çatı arasına döşenir. Montaj işleminin ardından çatı örtümüz olan oluklu boyalı saçla planda gösterildiği gibi montajlanır ve yapının çatı kapatılma işlemi sonlanmış olur. P V C pencereler, çelik kapı ve iç kapılar özenle monte edilir. Prefabrik yapının dış ve iç panel birleşimlerine izolasyon uygulanır ve işlemler bittikten sonra yapı içeriden ve dışarıdan boyanır. Uyum Prefabrik sektörün parlayan yıldızı.